مولا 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 علی ولی الله، مولا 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 علی ولی الله، مولا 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 علی ولی الله، مولا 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 علی ولی الله.
Allahümme salli ala Muhammedin ve ali Muhammed. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Evet değerli Zehra TV izleyenleri, yine Gadir Hum sohbetimize devam ediyoruz. Stüdyo konuğumuz çok değerli üstadımız Seyyid Ali Hüdayi hocamız bizlerle beraberler. Sözü kendilerine bırakalım, İnşallah kaldığımız yerden devam edelim. Hacı hoş geldiniz. Buyurun.
Hoş bulduk, teşekkür ediyorum. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Velhamdu ve sena lillahi rabbil alemin. Ve salli ya Rabbi ala Muhammed ve itratihi tahirin. Ve la'netullahi ala a'daihim ecma'in. Minel an ila liqai yevmiddin ve ba'd. Allah Teala'dan bu mübarek günün bütün feyzinden, füyuzatından, bütün müminlerin, Ehl-i Beyt yolunun takipçilerinin, 12 imam yolu izcilerinin son program olan bu programda artık dilimizin döndüğünce hakikati tekrar anlatmayı bize nasip etmesini ve bu meseleye ulaştırmayı niyaz ediyorum.
Amin.
Allah razı olsun sizlerden fırsat verdiğiniz için.
Estağfurullah.
Bir önceki programda da aktardık. Bu da son programımız biliyorsunuz. Gadir Hum meselesiyle alakalı birçok şüpheye de cevap veremedik. Vaktimiz yetmedi. Girişte ben iki meseleden başlamak istiyorum. Kısaca onlara şüphelere cevap verelim. İsteyenler olursa bunları tekrar detaylandırabiliriz. Sanal ortamda vesaire. Gadir Hum meselesiyle alakalı yapılan en büyük, ne diyelim, nasıl ifade edelim, yapılan en büyük sahtecilikler, öyle söyleyelim. Gadir Hum hadisesi ile velayet hadisinin irad olduğu Yemen hadisesinin karıştırılmasıdır. Yemen'de bir olay oluyor biliyorsunuz. Yemen dolaylarına Peygamberimiz bir seriye ile beraber İmam Ali Aleyhisselam'ı gönderiyor. Halid bin Velid ve benzerlerinin olduğu bu grupta İmam Ali Aleyhisselam da var. Yemen'den belli bir başlı hukuku şer'iyeler, yani vucuhat-ı şer'iyeler alınıyor ve İslam peygamberinin yanına getirilmek üzere. Tabi yolda bir ganimet meselesi ortaya çıkıyor. İşte falan mal senindir, filan malı ben aldım, filan mal benim oldu. Hazreti Ali Aleyhisselam bu mallar Resulullah'a ulaşmadıkça bunlar üzerinde tasarruf hakkınız yoktur diye itiraz ediyor. Ve Peygamberimizin yanına geldiklerinde Hazreti Ali Aleyhisselam'ı bunlar şikayet ediyorlar. Diyorlar ki Ali Aleyhisselam bize sert davrandı, böyle böyle bizi mahrum bıraktı. Peygamberimizin yüzü kızarıyor öfkeden, yüzünü çeviriyor, dinlemek istemiyor. En sonunda dönüp sinirle, öfkeyle, gerçekten bir öfkeyle Ali'den ne istiyorsunuz?
Evet.
O benden sonra her müminin velisidir diye buyuruyor. Bu Yemen hadisesidir. Yemen dolaylarında, yani Yemen hadisesi olarak meşhurdur. Bu meseleyle Gadir Hum'un yaşandığı mesele farklı zamanlarda tahakkuk etmiştir. Farklı zamanlarda ortaya çıkmıştır bu olaylar, olmuştur. Dolayısıyla bu olayı bahane edip, bakın efendim Gadir Hum'da böyle bir olay oldu. Hazreti Peygamber sinirlendi ve Ali'den ne istiyorsunuz? O benden sonra her müminin velisidir dedi diye böyle bir açıklama getirip Gadir Hum'u gölgede bırakmak istiyorlar. Bu da bir sahtekarlıktır.
Hmm.
Buna kesinlikle kanmamalarını rica ediyorum araştırmacıların.
Yani tarihi olarak arada ne kadar bir fasıla var o Yemen olayıyla?
Yani şu anda hatırlamıyorum ama Gadir Hum hadisesi biliyorsunuz Zilhicce ayında olmuştur.
Başka bir
Öbür hadise de başka bir tarihte olmuştur.
Hı hı hı.
Tarihini hatırlamıyorum maalesef. Not almamışım, özür dilerim ama isteyenlere bunların delillerini de vermeye kadir olduğumuzu ben arz edeyim Allah'ın izniyle.
Hayır, nasıl bir manipüle edilmiş olabilir? Yani çok enteresan.
Evet.
Yani Gadir Hum gibi çok yani çok açık ve net bir tarihi süreci Yemen olayına nasıl bir manipülasyon olur?
Yok, çok açık aslında. Evet.
Bu da akıllara evet durgunluk veriyor.
Halkın cehaletinden istifade. Çünkü yani kimse sormuyor ki efendim sizin bahsettiğiniz hadise Yemen hadisesi ne zaman oldu? Diyorlar ki ya işte aynı zamana denk geliyor mesela. Halbuki aynı zamana denk gelmiyor. Bunun delilleri var. İnşallah ben başka bir zaman yahut isterlerse
Gelmiş olsa ne olur ki? Yani aynı tarihe gelmiş olsa ne olur?
zaten orada şuna takılıyorlar. Min ba'di Ali benden sonra her müminin velisidir ifadesindeki benden sonra ifadesini orada onları şey yapıyor, bağlıyor. Ellerini kollarını bağlıyor. Bunun da ekleme olduğunu falan iddia etmişlerdi. İspatladı ki bu ekleme değildir. Hadisin özünde de bu var. Min ba'di ifadesi, benden sonra ifadesi. İlâ ahirihi. Dolayısıyla bu tür kelime oyunlarına, bu tür demagojilere kaptırmasınlar kendilerini. Dikkatli sorsunlar, dikkatli cevap alsınlar. Bunların her biri kaynaklarımızda var. Yeter ki çıkaracak insanlar yanına gidip bunları tek tek not alsınlar ki araştırmalarında bir eksik olmasın. Ben de bunu arz etmek istiyorum.
Eyvallah.
Bundan sonra artık Gadir Hum'la alakalı birçok şey söyledik. Şimdi de 10-15 dakikaya sığdırmamız gerekiyor son sözlerimizi. Daha önce de söylemiştik, Gadir Hum günü amelleri ihmal etmemeliyiz. Gadir Hum günü özellikle baba oğula ulaştırsın diyor Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve aleyhi. Babanın oğula ulaştırması nasıl olur? Baba eğer bunu bayram olarak telakki eder ve o günü bayram olarak geçirtirse evlatlarına, o zaman Gadir Hum'un ne demek olduğunu çok iyi bileceklerdir. O yüzden babaların vazifesi var, annelerin vazifesi var. Çocukların haddi zatında vazifeleri var. Gadir Hum günü ile alakalı. Gadir Hum günü öyle bir hava yaratmalıyız ki evimizde, işimizde, bulunduğumuz mekanda, camimizde, cemevimizde, hüseyniyemizde vesaire. Öyle bir mekan yaratmalıyız ki, öyle bir hava yaratmalıyız ki bugünün Gadir Hum olduğu o çocukların, o yeni nesillerin aklına kazınsın ve asla çıkmasın, desinler ki böyle bir gün yaşamıştık, Adana'da bunu diyor, Gadir Hum diyorlardı.
Hı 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 hı.
Bunu bilsinler ve bunu hafızalarına kazısınlar.
Eyvallah.
Peki Gadir Hum meselesi madem dini kamil etti, dini kemale erdirdi, o halde neden din böyle parça parça vaziyette? O halde neden İslam dinine yönelik bakış açısı hala bu şekilde? Ben bu konuda da bir delil vermek istiyorum. Binlerce yıl önce söylenen bir sözü burada aktarmak istiyorum müsaadeniz olursa.
Estağfurullah, buyurun.
Bakın.
Kâlel İmam Emirel Müminin aleyhisselam, İmam Ali aleyhisselam, müminlerin emiri Şah-ı Merdan Hazretleri İmam Ali aleyhisselam buyuruyorlar ki: وَلَوْ أَنَّ الْأُمَّةَ مُنْذُ قَبَضَ اللّٰهُ نَبِيُّهُ اتَّبِعُونِ وَأَطَاعُونِ لَأَكَلُوا مِنْ فَوْقِهِمْ مِنْ تَحْتِ أَرْجُلِهِمْ رَغَدًا اِلَى يَوْمِ الْقِيَامَةِ. Eğer diyor ümmet peygamberlerinin dünyadan göçtüğü zamandan itibaren bana uymuş olsalardı, kıyamet gününe kadar saadet içinde, maddi ve manevi bolluk bereket içinde yaşarlardı.
Allah.
Bu çok önemli bir şey. Er-ragad kelimesi bakın lügatte ne diyor?
Yani sadece ahiret anlamda değil, dünyavi anlamda da çok şey ıskaladık.
Evet. Tabii ki. Şimdi bakın ifadeye bakın. Diyor ki ragaden ila yevmil kıyame. Buradaki ragade kelimesi, ragaden ila yevmil kıyame kelimesine bakın. İlâ yevmil kıyame, kıyamet gününe kadar. Bakın burada çok önemli bir tekit var. Bu bir kinaye ya da örnek değil. Kıyamet gününe kadar insanlar bolluk ve bereket içinde yaşarlardı. Hem maddi hem manevi anlamda, hem asayiş anlamında, hem ekonomi anlamında, hem sosyolojik düzen anlamında, hem sosyalleşme anlamında, her anlamda. Yani artık bu tabirleri çok iyi bilmiyorum. Her anlamda kıyamet gününe kadar güzel bir geçim içerisinde olurlardı. Ayaklarının altından diyor. Ayaklarının altından nimet nehirleri akardı.
Allahu Ekber.
Bakın. Tahte erculihim. Bir daha bakayım hadisin nasına. Canım çekti. Öyle arz edeyim size. وَلَوْ أَنَّ الْأُمَّةَ مُنْذُ قَبَضَ اللّٰهُ نَبِيُّهُ اتَّبَعُونِي وَأَطَاعُونِي لَأَكَلُوا مِنْ فَوْقِهِمْ. Bakın eğer ümmet peygamberlerinin şehit olmasından itibaren, o zamandan itibaren, peygamberimizin dünyadan göçmesinden itibaren bana uyusalar ve itaat etselerdi, üstlerinden yerlerdi. Bu ne demek? Yani başlarında bir nimet bulutu olurdu. Sürekli o nimet onlara yağardı. Üstlerinden yerlerdi. Bakın, üstlerinden yerlerdi ve ayaklarının altından nimet nehirleri akardı. Nimetler ayaklarının altında bulunurdu. Hazır olurdu. Ki biz bugün öyle bir hayatımız var ki biz bir nimet için, belki bir parça ekmek için kaç saat iş yapıyoruz, çalışıyoruz.
Evet.
Doğru mu? Dolayısıyla bana uyup bana itaat etselerdi. Tek şart buydu. Hz. Ali Aleyhisselam'a itaat edilmesi gerekiyordur ki bu Kur'an'da da zaten zikredilmiş bir gerçektir. Ati'ullah ve ati'ur Rasul ulil emri minkum. Allah'a itaat edin, peygambere itaat edin ve sizden olan emir sahiplerine itaat edin. Eğer bu şartlar sağlanmış olsaydı artık tamam olacaktı. Sıkıntı kalmayacaktı. Ama bu şartlar sağlanmadı ve artık ümmet ciddi bir probleme düştü. Bakın ben burada hadisin şerhine bakmak istiyorum. Diyor ki fellafzatur ragad. Ragad ifadesi tuşir ila keyf, ilel keyf.
Ragıd ifadesi nasıl bir geçimin olacağına işaret ediyor burada. Yani öyle bir geçim ki çok geniş bir geçim. Maddi manevi zenginlik içerisinde. وَاللَّفْظَةُ اِلَى يَوْمِ الْقِيَامَةِ kıyamet gününe kadar ifadesi ise burada tuşir ila kemis saadeti leti kânetil umme seten'amu bihi fîmâ lev tehakkakal gadir. Gadir buradaki ila yevmil kıyame kıyamet gününe kadar ifadesi ise Gadir Hum'a uyulduğu takdirde ne kadar uzun süre maddi ve manevi refah içerisinde kalacağımızı işaret eden bir gerçektir. Bakın çok dikkat buyurun. Ferragdu fil luga. Sözlükte bu ragd ifadesi huvel maişeti lleti la zanneke fiha ve leyse ma'ha ma ya'kiruha fela maradun ve la fakrun ve la cehlun ve la hurub ve la niza'un ve la kalkun ve la muşkilatun ve la habsun ve la veylatun. Bak çok dikkat. Hâzâ mâ yetezammanehu ma'ner ragd. Bakın ragd ifadesi öyle bir geçimdir ki onda ne hastalık var. Hadi zengin oldun. Peki hastalığı ne yapacaksın? Onda ne hastalık var, ne fakirlik var.
Cenneti de dünyada yaşayacaktık.
Evet, evet, evet. Ne hastalık var, ne fakirlik var, ne cehalet var, ne savaşlar var, ne kavgalar, gürültüler var, ne çekişmeler var, ne sorunlar var, ne hapisler var, ne de ah vah sesleri, eyvah sesleri var.
Vay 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 vay.
Bugün kaç tane anne ağlıyor bir günde?
Eyvah eyvah.
Bir günde kaç tane anne baba evlat acısı çekiyor? Bakın dünyada yaşanan kaosu görmek lazım.
Kanserler, savaşlar.
Evet. Dünyada yaşanan kaos ne için? Allah aşkına ben soruyorum yani bütün aklı başında olan insanlar bir dikkat etsinler şuna. Dünyada yaşanan bütün savaşlar, kavgalar, gürültüler, affedersiniz çekiş ne için? Sebebi nedir? Hepsi riyaset ve güç için.
Hı hı hı.
Ama güç eğer Allah'ın emrettiği yerde onunla zehirlenmeyecek, güçle zehirlenmeyecek kişinin elinde bulunmuş olsaydı mesele kapanacaktı. O da kimdir? Allah'ın hüccettir, peygamber ve vasilerdir. Bu kadar basit. Dolayısıyla işte bu yüzden diyor öyle bir geçimdir ki buradaki er-ragade ifadesi ragaden ila yevmil kıyame. Kıyamet gününe kadar bu güzel geçim içerisinde bulunurlardı. Peki bunun manası ne? O öyle bir geçimdir ki Gadir Hum'a tabi olunduğu takdirde öyle bir hayata sahip olacaktık ki o hayatta ne hastalık, ne fakirlik, ne cehalet, ne savaşlar, ne tartışmalar, ne problemler, ne hapisler, hapsedilmeler, ne de eyvah sesleri, ah vaveyla sesleri olmayacaktı. Bakın böyle bir geçim. İşte bu er-ragad ifadesinin manası. Bakın. فَمَعْنَا الْحَدِيث اَنَّ الْاِمَامِ لَوْ كَانَ يَحْكُمُ فِي الْاُمَّةِ بَعْدَ النَّبِي. Eğer imam peygamberimizden sonra hükmedecek olsaydı, böyle anlasaydık bunu. وَكَانَ يَتَحَقَّقُ الْغَدِيرُ لِأَكْلِ النَّاسِ مِنْ فَوْقِهِمْ وَمِنْ تَحْتِ أَرْجُلِهِمْ رَغَدًا اِلَى يَوْمِ الْقِيَامَةِ. İnsanlar hem üst başlarının üzerinde bir nimet bulutu hem de ayaklarının altından bir nimet bulutuyla yaşayıp gideceklerdi.
Hiçbir hastalık, fakirlik, kötülük olmadan. Bakın. ولما وجد اليوم هذه الظواهر أن المساواة من أمراض وويلات وإراقة الدماء ظلما والفقر والمنازعات والقطيعات بين الأرحام وغيرهم فهذا هو مفهوم الرغد. İşte bakın, ragad ifadesi o demektir ki eğer Gadir Hum tahkik etmiş olsaydı bu işin zahirinde ne hastalıklar, ne vah eyvah sesleri, ne tartışmalar, ne zulümler, ne kan dökmeler, ne fakirlik hiçbiri olmayacaktı. Şimdi diyoruz ki bakın akideye bir sorun girmiş. Nedir o? Kötülük problemi. Nedir o? Şimdi bugün mesela akidevi kelam dersleri alanlar bilirler.
Hı hı.
Mütekellimler de iyi bilirler. Kelamda bir mesele var. Kötülük problemi.
Yani
Allah Teala kötülüğe niye izin veriyor? Dünyada kötülükler oluyor, savaşlar oluyor, kıtlık oluyor, açlık oluyor. Afrika'da insanlar aç. Allah niye izin veriyor? Allah izin vermedi buna. Allah Teala izin vermedi.
insanların kendisi istedi.
Eğer bakın Gadir Hum meselesi tahakkuk etmiş olsaydı, Gadir vakası unutulmamış olsaydı ve bu beyate sadık kalınsaydı dünyada açlık da hastalık da hiçbiri olmayacaktı. Kendiliğinden problemler kalkacaktı. O zaman imtihan ne olacak? O zaman insanlar kendi nefislerini geliştirme ve tekamül süreçlerine kafa yoracaklardı.
Hı. Eyvallah.
İmtihan yine olacaktı. Ama insanlar kendi nefislerini, kendi ruhlarını, kendi içsel dünyalarını geliştirmek, terakki etmek, nefsin kemal mertebelerine ulaşmak noktasında insanlar artık bununla uğraşacaklardı. Bakın bugün muasır bazı devletler ne yapıyor? Biz diyor uzay tarımını konuşuyoruz, biz diyor işte Mars'ta su arıyoruz, işte ne bileyim Ay'da bilmem ne tesisi kuruyoruz. Bunlar bu rahatlığı nereden buluyor? Ekonomik ferah yüzünden. Tabii onlarda da o ferah tamamen yok. O suni bir ferahlık, o suni bir rahatlık.
Hı hı.
O Avrupa'daki birçok ülkede de bu var. Bunlar hepsi suni biliyoruz. Ama en azından küçük bir hani dünyadaki en azından bazı işte ne bileyim dolar problemi yok, şu problemi yok. Ekonomide bazı mesela taşlar yerine oturmuş. O rahatlık imkanı bile insanın dışarıya açılmasına imkan veriyor. İşte insanlar, bizler bugün.
En azından gıpta ediyoruz diyoruz.
Evet.
Keşke biz de orada olmuş olsaydık vesaire.
Tabii yani aslında ki hepsi suni, hepsi suni.
Hı hı.
Ama eğer Gadir tahakkuk etmiş olsaydı bugün biz Afrikalı bir insanın, Afrikalı bir çocuğun çamurlu suya hasret bir şekilde koşmasını görmeyecektik. O çocuk suyunu, yemeğini, nimetini yiyecek, içecekti.
Eyvallah. Veya her dakikada onlarca çocuğun öldüğüne şahit olmayacaktık.
Evet, ölmeyecekti. O çocuk Allah'ın kendisine vermiş olduğu rızkı başkasının gasp etmediği çocuk. O rızık yine var. O rızık yine o çocuğa iniyor.
Hı hı.
O Allah'ın verdiği rızkı kendisi rahatlıkla o rızka ulaşabilen ve başkasının onun elinden zulümle o rızkı almadığı o çocuk nimetlenecekti. Sıradan bir birey olacaktı. Bir insan olacaktı. Kendisini ne bileyim işte şey yerine koymayacaktı. Böyle bir hani yemek aramak zorunda kalan bir canlı gibi hareket etmeyecekti. Çünkü niye? Çünkü onu o konuma düşürdüler.
Hı hı.
Onu insan gözüyle bakmıyorlar onlara maalesef.
Evet.
Allah o kardeşlerimizi kurtarsın. Dini dili ne olursa olsun.
Amin.
Dolayısıyla o çocuk büyüyecek, gelişecek ve artık biz onunla neyi konuşacaktık?
Nefsin kemal mertebeleri, kültürel değişikliklerimiz, zenginliklerimiz, nasıl dünyada kültürümüzü geliştiririz, nasıl sanatımızı geliştiririz, nasıl teknolojimizi geliştiririz, nasıl hayattan keyif alırız, nasıl Allah'a kul olabiliriz, Allah'a karşı vazifelerimizi nasıl yerine getirebiliriz?
Hı hı.
Bu tahakkuk etmiş olacaktı. İşte Gadir Hum'un da farkı budur. Gadir Hum bunun için anlaşılmalıdır. Gadir Hum bunun için kendisine dikkat edilmesi gereken bir meseledir. Niye? Peki nasıl hocam diyeceksiniz ki hocam nasıl olabilir? Yani Gadir Hum meselesi ihya olduğunda, Hazreti Ali'nin gerçek şahsiyeti tanınıp ona tabi olunduğunda bu kadar mı büyük nimetler olacak? Evet, o kadar büyük nimetler olacak.
Evet, o kadar.
Bakın bizler Hazreti Ali'den çok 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 daha, haşa Hazreti Ali'yi başkasıyla kıyaslamak mümkün değildir.
Hı hı.
La yukasu bina ehad. Bizde başkası kıyaslanmaz buyuruyor Ehl-i Beyt aleyhisselam ama Hazreti Ali aleyhisselamı diğer başka devlet başkanlarıyla, kurtarıcılarla, halk kahramanlarıyla kıyaslayın. Hazreti Ali'nin durumuna bakın, onlara bakın. Ki onların hepsi Hazreti Ali'den örnek almışlardır salavatullah aleyhi.
Hı hı. Eyvallah.
Böyle bir şahsiyet tanınsaydı, anlaşılsaydı mesele kapanmış ve bitmiş olacaktı. Bugün insanlık başka bir yerde olacaktı. Ama Hazreti Ali Aleyhisselam'a uzak düştükçe, Hazreti Ali Aleyhisselam'dan koptukça biz de haktan kopmuş oluyoruz. Haktan koptukça aslında kendi rızkımızı, kendi sıhhatimizi, kendi keyfimizi kaçırıyoruz, uzaklaştırıyoruz. Bunu bilelim. Kesinlikle hak nerede? Hak Ali Aleyhisselam nerede? Hak oradadır.
Hak oradadır.
Hatta hak Ali Aleyhisselam'ın başına döner. Haythuma dar. Onun başına döner.
Hı hı.
Bunu da iyi bilmemiz gerekiyor.
Eyvallah.
Allah Teala bizleri, sizleri, bütün Ehl-i Beyt muhiblerini, bütün Ehl-i Beyt sevenleri, bütün insanlığı Ehl-i Beyt'in, Resulullah'ın Ehl-i Beyt'inin muhabbetinden salavatullah aleyhim ayırmasın. Onların velayetinden, onların düşmanlarına beraatten ayırmasın. Bizleri dünyada ve ahirette onlarla mahşur eylesin. Dünyada ziyaretlerini, ahirette de şefaatlerini nasip eylesin. Necef-i Eşref'in Hazreti Ali Aleyhisselam mübarek kubbesinin, altın kubbesinin altında dua etmeyi, onun mübarek türbesinin orada feyizlenmeyi bizlere nasibi müyesser eylesin diyorum. Teşekkür ediyorum.
Amin inşallah. Son olarak birkaç dakikamız var. Şunu da isterseniz bitirelim.
Tabii.
Yani evet dediğiniz gibi yani bugüne kadar ve hatta bizim zamanımızda bile birçok insanlık milyarlarca insan çok büyük bir fırsatı kaçırmış olduk.
Evet.
Bundan sonrası için hani zararın neresinden dönsen kârdır derler ya, klasik bir Türk atasözü.
Evet, evet.
Ne yapabiliriz? Yani bundan sonra bütün insanlık açısından diyoruz. Yani bu hakikat anlamında zamanımızın İmam Ali'si işte İmam-ı Zaman Eccelallahu Teala Ferecehu Şerif'tir. Neler yapabiliriz? Yani bu zararı nasıl minimize edebiliriz?
Evet. Öncelikle devlet yöneticilerimiz, Allah her birini korusun, devlet büyüklerimize, siyasetçilerimize, toplumda önemli rol oynayan, sosyal anlamda karşılığı olan önemli insanlara Hazreti Ali Aleyhisselam'ın devlet yönetim anlayışını, Adalet anlayışını, sosyal adalet anlayışını aşılamalıyız. Gerekirse kitaplar tercüme ederek, ne bileyim Hazreti Ali Aleyhisselam'ın bu minvaldeki sözlerini ve davranışlarını, uygulamalarını içeren mecmuaları onlara takdim etmeliyiz. Önce toplumun büyükleri geliştirilmeli. Önce toplumun akılları olan, toplumun akademisyenleri, siyasetçileri, düşünürleri, kanaat önderleri önce onlara ulaşıp onlara bakın Hazreti Ali Aleyhisselam'ın farkı budur. Adalet noktasında, sosyal adalet noktasında, yönetim noktasında, ondan sonra diğer meselelerde Hazreti Ali Aleyhisselam herkesten farklıdır. Kimseyle kıyaslanamaz. Buyurun Hazreti Ali Aleyhisselam örnek alalım hep beraber diye onları teşvik edip bir Allah bize yani herkese güç nasip edecek ve herkes elinden geleni yapacak ve Hazreti Ali Aleyhisselam'ın adalet anlayışı ve Hazreti Ali Aleyhisselam devlet yönetimi anlayışı toplumun önde gelenlerine nüfuz edecek, işleyecek. Onlar bunu öğrenecekler ve ondan sonra halkta bunun bir karşılığı olacak. Onlar sayesinde, devlet büyükleri sayesinde, siyasetçiler sayesinde, sosyologlar sayesinde, ne bileyim kanaat önderleri sayesinde halkta bunun bir karşılığı olacak. Çünkü büyükler şey yapıldığı zaman yani kontrolü elinde bulunduran güçler, ülkenin güçleri, en azından kendi ülkemiz için söyleyeyim, dünyada da böyle. Ülkenin güçleri, akademisyenleri, bilginleri eğitilirse, onlara bu konuda bilgiler verilirse gaflette olabilirler. Bunlar haberleri olmayabilir biliyorsunuz. Normaldir yani. Çünkü herkes her şeyi bilemez. Her insan her şeyi bilemez. Onlara bunu aktardığımız takdirde onlar artık dönüp genel halk kitlesine bunu ulaştıracaklardır. Peyderpey de olsa. Bu şekilde çözümü var.
Son olarak çok kısaca zamanımızın İmam Ali'si, İmam-ı Zaman Accelallahu Teala Ferecehu Şerif.
Evet. Salavatullah aleyh. Accelallahu Teala faracahu şerif.
Yani onunla nasıl rabıta kurabiliriz? Yani biz tamam İmam Aleyhisselam'ın imametinde yaşamıyoruz. İmam Zaman sürecindeyiz ama biraz da duygu yoğunluğum da var aslında.
Fark etmiyor.
Biraz da o gerçekten çok büyük fırsatları yani hayıf ettik tabiri, Azeri tabirle diyelim.
Hı hı. Hı hı.
Yazık ettik.
Hı hı.
Gerçekten böyle güzel bir mektebe, böyle bir imamete yazık ettik. Burada tamam Allah bütün müçtehitlerimizin ömrünü uzun etsin, hayır, yani Allah ömürlerine, takvalarına bereket versin.
Amin.
İmam-ı Zaman'la nasıl bir hukukumuz olmalı? Yani gerçekten İmam-ı Zaman Kaf Dağı'nın arkasında sadece zuhurunu gördüğümüzde mi bir şey yapacağız?
Yok.
Nedir? Yani ne demek istediğimi anlatabiliyor muyum?
Anlıyorum, anlıyorum.
Yani o nimetten maksimum düzeyde nasıl faydalanabiliriz?
İmam Mehdi Aleyhisselam salavatullah ve selamuhu aleyh. Allah zuhurunu tacil etsin, çabuklaştırsın. Onunla irtibat kurmak kalp meselesi. Ne kadar kalbinizin ne kadar tahammül ettiğine bağlı. Kalbinizi ne kadar açarsanız, imanınızı ne kadar güçlendirirseniz. Tabii bu arada bu konuda konuşacak en son kişi benim. Bunu söyleyeyim. Bak bunu tevazu için söylemiyorum.
Estağfurullah.
Bu gerçekten büyük bir mesele. Öyle hani tutup da benim anlatacağım herhangi bir hocanın ya da herhangi bir akademisyenin herhangi bir mürekkep yalamış anlatabileceği bir şey değil. Bu kalbi bir mesele. Bunu yaşayan ancak. Yani ben İmam-ı Zamanımla derdi dil yapıyorum. Kalpten kalbe onunla bir bağlantım var. Göremiyorum, duyamıyorum ama o bir şekilde kendini bana zahir ediyor. Kalben benimle irtibata geçiyor. Sorunlarımı biliyor, bildiğini biliyorum. Ben onunla iletişimdeyim diyen adam Makam rütbesi ne olursa olsun, bu bir esnaf olabilir. Bakın hammallar görüşmüş İmam Zaman Aleyhisselam'la, hem sohbetlik etmiş. Manavlar görüşmüş, tüccarlar, yüzük satıcısı, gümüş satıcısı, koku satıcısı. Bunların her biri sıradan tüccar insanlar. Bir ağa vardı, anlatıyordu İran'da yine Cenup bölgesinde yanlış hatırlamıyorsam bir şahsiyet var. Alimleri çok seviyor. Bir çiftçi, küçük bir bahçesi var. Çok da durumu iyi değil. Neyse Allah Teala buna imkan veriyor, bunu zengin ediyor, buna mal veriyor. Bu da çok çalışkan bir adam. Dinine de çok düşkün. Her gün geliyor, işte namazını kılıyor. Orada hocası var, işte Ehl-i Beyt mektebine göre namazını kılıyor. Ehl-i Beyt mektebine uygun bir hocadan ilim tahsil etmeye çalışıyor. Okuma yazması da yok, bir çiftçi. Allah buna bu imkanı veriyor. Çok büyük arsalara sahip oluyor, çok büyük tarlalara sahip oluyor. Mahsulleri bereketli oluyor. Köyünün, kasabasının en zenginlerinden biri haline geliyor. Ama ilim aşkıyla da yanıyor. Gerçekten kalbinde de bir ilim aşkı var, İmam Zaman aşkı var. Neticede bir fakir şahıs geliyor, diyor ki ağa bana işte falanca kadar buğday lazım. Diyor ki sen niye buraya kadar geldin? Sen git köyün meydanına otur, ben sana getiririm. İşte size zahmet olması falan yok diyor, ben size getireceğim. Pekala, gidiyor. Neyse hazırlıyor buğdayı, tam evinden çıkacak iki tane şahsiyet görüyor. Beyaz elbiseler giymiş genç insanlar, gerçekten de genç, güçlü, kuvvetli iki insanı görüyor. İki insan bunun koluna giriyor. Diyor ki yakınlarda bir imamzade var, onu ziyarete gidelim. Diyor ki benim sözüm vardı birine, buğday götürecektim. Sen diyor merak etme, o seni bekleyecek, biz beraber gidelim. Beraber gidiyorlar o iki kişiyle beraber İmamzade'nin huzuruna. Bakıyor ki İmamzade'nin olduğu, türbesinin bulunduğu yerde İmam Zaman selamullahi aleyh bir taht kurmuş, orada oturuyor. İmam Zaman huzuruna geliyor bu çiftçi, okuma yazması da yok. İki kişi de yanında. Oradan bir eliyle bir işaret buyuruyor. Kurban olduğum sahibe zaman aleyhisselam eliyle bir işaret buyuruyor. Oradan artık yazılar geçmeye başlıyor. Nurdan yazılar geçmeye başlıyor. O iki şahıs diyor ki işte misal diyorum Hacı Ali adamın adı. Hacı Ali okuyun. Diyor ki ben okuma bilmem, okuma yazmam yok. Diyor Hacı Ali merak etme oku. Tekrar yine telkin ediyorlar. Yine diyor ki çarem yok, nasıl okuyayım ben bunu? En sonunda sağlam bir sesle Hacı Ali diyorlar oku lütfen. Bunu okuman lazım. Oku bunu. Ondan sonra ona ilham ediyorlar, onu teşvik ediyorlar, ilham ediyorlar. O birkaç kelime okuyor ve yere düşüp bayılıyor. Neticede ayıldıktan sonra buğdayı bekleyen şahsa teslim ettikten sonra gidiyor caminin hocasının yanına. Gidiyor diyor ki hacı böyle böyle. Ben diyor Kur'an hafızı oldum. Nasıl oldun sen Kur'an hafızı? Diyor bilmiyorum, ben Kur'an hafızıyım. Diyor namaz bitsin yanıma gel. Namazı kılıyorlar. Namazdan sonra hocanın yanına geliyor. Hoca açıyor Kur'an-ı Kerim'i tam kitabın ortasından, işte en zor Meryem suresinden falan en zor okunan surelerden bir tanesi.
Hı hı.
Açıyor oradan, başlıyor bu bizimki döktürmeye, okumaya.
Allahu Ekber.
Fıkıh meselelerini soruyor, fıkıh meselelerini cevaplandırmaya. Hadis soruyor, hadis okumaya. Diyor nasıl oldu bu? Diyor ki böyle böyle bir halet başıma geldi. Diyor ki İmam Zaman'la rabıtan sayesinde ağa kurban oldum, senin gönlüne bunu ilham etti. Başlıyor o hoca bunun ayaklarını öpmeye, ellerini öpmeye.
Allah
O günden sonra artık bu kerametli bir şahs olarak orada meşhur oluyor. Yakın zamanda da vefat etmiştir. Diyor imamların türbesine gittiğimiz zaman zerihin üzerinde yazan Kur'an ayetlerini okurdu. Derdi ki onu nereden anlıyorsun Kur'an ayeti olduğunu? Çünkü hadi okuma yazma bilmiyorsun. Ha, peki ayetle hadisi nasıl ayırıyorsun? Bir yerde hadis yazıyor, bir yerde ayet yazıyor. Diyor ki oradaki nurdan tanıyorum. Her birinin dereceleri var. O nurlardan tanıyorum onu.
Allah.
Öyle bir şey. Yani İmam Zaman rabıtası ne benim anlatabileceğim bir şey ne başkasının. Bunu ancak yaşayan bilir. Biraz da kalp meselesi. Bu sadece ilim, mertebe. Bir başkası bana dedi ki mesela atıyorum bir heyet dedi ki Seyyid Ali sen bundan sonra profesörsün, ordinaryusun sen, ya da dedi ki sen müçtehitsin. Fark etmez ki. Ben Allah'ın gözünde neyim, ben İmam Zaman'ın gözünde neyim. Bu önemli.
Eyvallah.
Dolayısıyla o bana ne kadar değer vermiş, ben ona ne kadar değer vermişim, kalbi rabıtamız ne kadar, ne kadar zor günümde onu çağırdığım kadar, ne kadar var günümde de onun yanında olmuşum, ona bakar bu.
Bu da son Gadir Hum hediyesi olmuş olsun sizden taraf.
Şunu da söyleyeyim, insanlara şunu söylemek istiyorum. Bu vesileyle Allah razı olsun. Biz imam zamanımızı kalbimiz acıdığında hissediyoruz. Hele bir de var günümüzde bakalım nasıl olacak. Ceplerimiz para dolsun, güzel olsun her şey, imkanlar yerinde.
Vay.
O zaman niye imam zamanımız yok da dar günümüzde sıkıştığımızda ah imam zamanı unuttuk. Bu imam zamanı unuttuk ama imam zamanı biz var günümüzde unuttuk. Allah razı olsun.
Eyvallah.
Teşekkür ederim.
Ağzınıza, yüreğinize, gönlünüze sağlık.
Allah bayramımızı mübarek etsin.
Amin inşallah. Bu son zamanımızın İmam Ali'sini de yad ederek Seyyidamızdan çok güzel bir bayramçalık aldık.
Teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Rabbimiz inşallah gönlüyle her durumunda, her vaziyetinde İmam zamanla hoş hal olanlardan etsin. Rabbimiz bizim her anımızı İmam zamanımızın razı olduğu şialarından karar kılsın inşallah diyelim. Hepinizi Allah'a emanet ediyoruz. Bayramınız mübarek olsun.